Geç, geç açtım yayını. Bugün sahipler dizisi var. yirmi, yirmi üçüncü bölüm YouTube'da yayın, full yayınında izleyeceğim. Arkadaşlar on için sahipler yani bölüm full bölüm YouTube'da yayınlanana kadar sizlerle yayındayım. Ve bugün bu da şey oldu. Sevda Fikir'imizi konuşacağız. Onun için şimdi sizi bekliyorum.
Burada ekmeğimizdeyiz dayı.
Yayıncıya haftalık üç K verilir. Can demiş.
Doğrudur da. Gökhan hoş geldin reis.
Gökhan hoş geldin. O canlar burada demiş. Hoş geldin Gökhan. Teşekkür.
Kızılcık saçlarına, kar düşmüş uçlarına, sana yamakları, yaslan ve İbrahim, yaslan ve Halil İbrahim. Bu arada arkadaşlar yarın YouTube profilimi değiştireyim mi? Ne diyorsunuz? Bana burada yazabilirsiniz. Yeni gelen hoş geldin yayınıma. Nasılsın, iyisin inşallah. Bu yayını beğenirse sevinirim. Soracak bir şey sor, merak ettiğim bir şey sormak istiyorsan sorabilirsin. Tabii hemen cevaplarım.
Gereksiz bir şey olmaz. Sevgi abla, abla zayıflatıyorum gördüm he. Evet. Evet. Beğeni yapıyorum.
Bu arada arkadaşlar yarın çift kişilik oda dizisi başlıyor.
Almina yok ya.
Ben izlemeyeceğim, siz diyeceksiniz iyi seyirler. Çünkü Perşembe günü benim hep sevdam çıkardı.
Ben yapıyorum. Başka? Oradan bugün masa boş. Nerede abinin meyve çayı T R T'de. Elzem getireceğim şimdi. Çay demledim. Nerede abinin?
Anlamadım ne demek istedim, bir saniye. Bir dakika ses alacağım, okuyayım, hemen geri geliyorum.
Bu ne demek istediğini anlamadım. Ayşe anlamadım ne demek istediğini.
Şöyle hiç oynamadım. Güzel mi diyor Gökhan'a. Gökhan takip için teşekkürler. Sinan takip için teşekkürler.
Çiftlik, çiftlik odayı izleyecek misin Ayşe?
Güzel.
Yoksa izlemeyecek misin?
Oynamadıysan bulaşma bence. Ya hiç oynamayana zor olur. Can demiş bilgisayar işlemci nereye?
Saat yirmi üçte yayın bitecek, haberiniz olsun.
Ee, Can
i yedi gram on dört bin yedi yüz K.
ee, ben de az önce içtim çay. Afiyet olsun Berat. Metin kim mi daha çok kazandırıyor bu mu abla diyor.
Afiyet olsun.
Eşime göre bu.
Ben Metin iki bilmiyorum kral ya. Bana göre bu.
Bir de o, aynen bir de o oynamadı çok. Sen Savaş hoş geldin. Aleykümselam. Hoş geldin. Nasıl oldu?
Nasıl yani, anlamadım.
Yarın diyor.
Bu.
Teşekkürler Berat. Afiyet olsun. Ah, aleykümselam hoş geldin. Bu hangi oyun?
N T T Game'den indim ben. Google'a yaz N T T Game.
Hayır, Zeynep'i profilinden çıkarmayacağım. Aynı düğün profilinden başka bir fotoğraf koyacağım. Sezon final fotoğrafı. Zeynep Halil İbrahim'i çıkarmayacağım. Zaten üçüncü sezon başlarsa da bu profilim kaldırılmayacak. Sadece nikah, nikah sonra fotoğrafını şey yapacağım. Şuradan profilimi değiştireceğim.
Araba.
Eğer bunu seviyorsan da değiştirmem profilimi.
Vallahi teyze masaj randevu var bize. Aynen.
Ayşe ayrıldı. Ayşe.
Traktörler güzel ya. Abi hatalar sen nereden buldun? Yani sonrasında kadar güzelce yayınlar devam ediyor.
Hepiniz bir kalp bıraktım. Az önce.
Sen hep kaybetmek seni seviyorum.
Arıza mı?
Efendim sor bakayım canıma.
Agacım şimdi sen yirmi ikiden on dokuz yaptın. Konverte payı
Ha tamam Ayşe.
yirmi ikiden on dokuza onu biliyoruz. O kolay ya.
Az önceki yorumda cevap ver
Onu da çok beceren bir tane arkadaş var Muhammed. O yapıyor da o geç yapıyor.
Ha, ya benim de bir tane top ne var?
verecektim.
Ne lan?
Ne o?
O, o.
T D
Tamam.
O nasıl biri?
Bana size kalp bıraktım, kırmızı ve beyaz.
Traktör turbo var ya.
Kalp Ayşe'den başka kimse yok mu yayınıma gelen?
yirmi ikiye göre yapmış.
Yani gelen hoş geldin.
Onunla bir tane şey var Muhammed. Telegram'da ona git sor.
Bir yayını beğenirsen çok sevinirim.
Sana fazla fiyat çeker o yapar yine.
Ha, tamam o zaman. Aga konuşalım. Aga Sedat da gelmiş. Sedat ne yapıyor ya?
Adam kabul ettim Serhat'cığım benim.
Ne yapıyorsun Sedat?
Abi maşallah beş tane masajcı var burada, bir tane Levolant var. Hı?
Bir tane
Ama ben Levolant seviyorum. Yani masajı.
Ben de hasıyım yahu.
Biz P S yirmi üç oynayamıyoruz. Ben P S on dokuz oynuyorum.
Ben de yirmi dokuz oynuyorum. Hemen götümü demek.
Yeter. Oğlum ya. Ne oldu lan?
Abi ben de bir ben bir site buldum, bilgisayarlar indirimde.
Oğlum onlar Türk korkutma artık lan.
Çok güzel üç tane P S yirmi üç iki var bende.
Orada Ardalar var oğlum. Ardalarda bırakılıp gidilir. Bu karı kız için
Karı.
Miraç al yani. Miraç al aga. S bir al yani.
Seni hemen kabul ederim.
Evet.
Bak Erhan'ı söyle anlamıyorum. Selam chatte.
Oo aleykümselam aga.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Mustafa ben bilgisayar aldım.
Bir saniye Ayşe yorumunu okuyorum.
Sağ olasın.
A
On dokuz giren var mı?
Bu R
Hayırlı olsun bu arada.
dizi
Sedat nereye gitti bu diyorsun Sedat?
dizi
Oo.
Şimdi on dokuz
Bende on dokuz var.
Ama sana aga biz onu nerede indireceğiz?
Ben biliyorum.
Neyse.
on dokuzu.
Google yapıyorsun.
Bilmem. Hayır ben Zeynep K. Tamam. Nasıl istersen Ayşe.
Telefon.
Bu arkadaşlar yarın açacağım. Size analiz videom gelecek.
O telefonda olmaz.
Yayını beğenseniz çok sevinirim. Hayır ben Zeynep'i kaldırırım.
En iyisi bilgisayarda.
Neden kaldırayım Zeynep'i?
Senin telefonun kaldırmıyor o zaman.
Ben anlayamadım. Tamam Zeynep bitmiş olabilir senin için ama benim YouTube kanalım için Zeynep bitmedi.
Şey,
Bazı takipçilerim çok seviyor Zeynep'i. Sen de seviyorsun. Ama Zeynep bizi bırakıp gitti ama ne yapalım?
senin bu senin bu traktörün Nihat Kaya'daki şey
Bana plan var, onu ona göre konuşayım.
şu senin masayı şey değil mi Nihat Kaya'daki traktör?
Bir beğeni için çok sağ ol.
Ya.
Haha. Bir kişi ayda bir kişi kal Allah'ım.
İki mi bağladın bari P C?
Başka bir şey sormak istiyorsanız sorabilirsiniz. Uzun ya kısası yeter. Beğenimi de paylaşırsanız çok sevinirim. Kişilik sattarlar, reydiler.
Bak ben var ya Eylül'de yeni bir kasa alacağım yirmi iki on.
İnsanlık mıydı bu yapılan? Merhamet kalmadı. Bana güzel en çok Tutuksu'da sevdiğin şarkı ne? En çok sevdiğim ilk şarkı Kıvırcık Saçlar. İki. Yaparım bilirsin. Üç. Üç. Üçüncü ismi unutma arkadaşlar gerçekten. Buduksiya'da ikinci fotoğraf paylaştığında şarkı eklediğim o fotoğraf, o şarkıdan var. Onu çok seviyorum. Buduksiya'dan çok sevdiğim şarkıyı burada yazabilirsiniz.
Bizim buralarda da çok masa yok.
İnsanlık yapılan ayıp merhamet. Allah'ım sen koru insanın.
Hayırlı olsun.
Bu arada yarın Sevda sezon finali için video hazırlıyorlar, biliyorsunuz, paylaşıyorlar.
Bilemem.
Onu full yapıp size YouTube kanalına paylaşacağım.
Çalıştı mı?
Ya da yarım saat sonra yayından sonra yapacağım. Bence yayından sonra yapsam çok mantıklı olur.
Çalıştım sever o zaman akıyor.
Ama yayından sonra yapacağım. Zeynep'inki gelirse, başka oyuncunki gelirse hepsininki full gelmedi.
Aa,
Bekliyorum, full gelirse size videosunu yaptıracağım. Uy. Bu arada arkadaşlar altı Haziran'da biliyorsunuz Kurban Bayramı. altı Haziran'dan sonra yani on altı on beşte ben artık YouTube'a veda edeceğim. Yani YouTube'u kapatmayacağım. YouTube'da küçük bir video gelecek. Ayrılık diyebiliriz. Çünkü YouTube kanalını kapatmıyorum. Ayrılmıyorum da YouTube'a iki ay ara vereceğim. Size burada açıklamak istiyorum. Ara vereceğim, YouTube'da biraz dinleneceğim.
benimkine benziyor.
Yani iki ay YouTube'da video. Haziran'dan Eylül'e kadar video gelmeyecek size YouTube'da. Demeyin Feride YouTube'u bıraksın, YouTube neden yok. Böyle bir şey yazmayın çünkü ben Haziran ayında tatilde olduğum için yapacağım. Hayır, ben Perş günü hafta başka bir
Kanka ne yapman lazım?
Pardon, bir saniye tam okuyamadım. Hayır, ben Perşembe günü Fox'ta başka bir dizi görmek istemiyorum.
Saat on on dokuz Mart.
Zeynep olsa da Didem etti ölsün.
Reklam yapıyorlar. Hiç beklemiyorum.
Aynen doğru söylüyorsun. Kurtuz. Aynen çok doğru söylüyorsun Ayşe. Bayıldım bu yorumuna gerçekten.
Keşke Zeynep'in yerine Didem olsaydı arkadaşlar ya.
Vallahi abi ben.
Ben daha çok Didem'e için istiyordum.
Ben de biliyorsun karı bekliyorum.
Böyle utanmadan Didem Hanım Zeynep görünce Didem Hanım gülüyor. Böyle bir şey olur mu gerçekten? Bu arada Ayşe yorumunu kırpıyorum.
O bende karı modu var. Onu
Fotoğraflarda paylaş, YouTube'da paylaşacağım. Çok bayıldım. Yorumumu çok takipçim görse bayılır yorumuna.
Şimdi bana ne gel bakalım ne diyor? Abi ben bir şey soracağım. Ben de modlar bilgisayar moduna geçiyor.
Küçük bir ayrılık oldu.
Güzel modlar güzel.
Küçük bir ayrılık oldu.
Güzel modlar güzel.
Bu arada ben çok merak ediyorum. Kişilik, çift kişilik oda çok rentik sayısı kazanırsa final olma kararı almazsa acaba çift kişilik oda gün karar değiştirebilir mi?
Ahşap da güzel ama
Umarım öyle bir şey olur.
Uuu.
Ben çift kişilik oda hiç sevmiyorum. Fragmanı izlediğimden beri bu dizi ben benlik değil.
Hmm.
Çünkü ben arkadaşlar savaş bölümleri, misal aksiyon bölümleri seviyorum.
Ve arkadaşlar yarın ben Farming Simulator on dokuz ve Ve olan varsa gelin.
Böyle düşman, sevgi, biliyorsunuz ben nasıl bir dizi sevdiğimi görüyor biliyorsunuz. Size de izleyerek anlıyorsunuz yani.
Ben yarın açacağım.
Bu arada arkadaşlar Hudutsuz Sevda bizim, bizim sayemizde sezon finali yaptı.
Ben bir tane B buldum.
Ve paylaştım size bildirdiğiniz sayenizde sezon finali kararı aldı.
Üstünde Türk bayrağı var.
Yani bu sene izlemeseydik Allah korusun dizi final olmuş olmuştu şimdi. Benim TikTok'ta, YouTube'da, TikTok'ta paylaştık.
Ben
Şimdi siz de beğendiniz buradan bütün beğeniniz televizyonlarda yani yapımcıda çok gösterildi.
evet.
Ha Ayşe yorum yazmış. Zeynep'im Zeynep Kara
Son bana. Bana linkini atar mısın artık sen?
kız için bekle kar söylüyorum yorum
Abi benim cebime bir bak. Benim.
boş.
Benim cebime bir bak.
Bilmem Ayşe gelirse de gelir Zeynep, bilmem.
Ha peki benim modu sen arkadaş mı yapıyorsun?
Sen bana dedin şaşırdım ha. Ne diyeceğimi şaşırdım. Gerçekten.
Senin bu profildeki modu.
Bu arada Ayşe Uzakşehir diyor musun?
Instagram varsa oradan at. Instagram varsa oradan at.
Yağmura sorar yarar
Yani yayından sonra bana yaz, Instagram'da sen onu atarsın Instagram'da.
güneş
Yani çiçek fotoğraf gönderdim.
sorar yarar yağmura bulutlara
Yani Instagram daha iyi fotoğraf göndermek.
kıvırcık saçlarına
Gönderin oraya.
kar düşmüş uçlarına anlayamaklarına yaslan ve Halil İbrahim yaslan ve him neredesin?
Aynen traktör galiba. Evet orada aynen.
Kuru içindeki durulur geçit ver durumu yaslan ve Halil İbrahim yaslan ve Him Rıdvan Rıdvan ve Halil İbrahim Rıdvan.
Ee, anlamadım bir şey. Ben bir şey anlamadım.
Keşke Rıdvan Halil İbrahim yerine Halil İbrahim'le Fikret olsa çok güzel olurdu.
Böyle böyle inşallah.
Teşekkür ederim. Ayrıl. İstiyorum. Vallahi ben de istiyorum Ayşe. Teşekkür ederim. Vallahi ben de istiyorum teyzemin ölmesi. Ayrılığı.
Şimdi benim de kafam bir şey anlamadım bir şey.
İstiyorum vallahi, herkes ister. Kim böyle kötü karakteri sever ki? Keşke Didem ayrılsa. Umarım cezaevinde ölür. Umarım. Böyle cezaevinde böyle çürür, e, ölür. Keşke Zeynep ölmeseydi ya. Gerçekten arkadaşlar ben ben onun etkisindeyim. Bu sevdada. Umarım Miray. Umarım ölmezsin ya. Vallahi diyorlar ki Miray ölmeyecek. Miray yaşayacak. İşte Miray bilmem ne. Bilmem artık, ben bunu bilmiyorum. Çünkü ben gördüm Miray'dan neredeyse ölerek ayrıldı. Hatırlanan bir anne olmama bölümde yani. dokuzuncu bölümde karnısının aynı yerinde vuruldu kız.
Buyurun inşallah. Tamam.
Var mı? Kırmızı
Bakın abi sesini kapatır mısın?
taş yazdım.
Arkada ses söyleyecek bana.
Sen benim en büyük aşkım. Aşkımsın.
Ha.
Evet söylüyorum.
Yok.
İstiyorum Ayşe.
Evet.
Sana evet.
Mahallesinde.
Teşekkür
Evet evet.
Didemin ayrı istiyorum.
Bak ben de Arpaçay kanka.
Vallahi herkes istiyor Ayşe.
Bence de bekliyorum.
Ben böyle Didem'in işte başka Damla'nın, özellikle Damla'yı sevmiyorum arkadaşlar.
Bahçeli
Damla birinci sezondan beri sevmiyorum. Ne Damla'yı seviyorum ne Nergis'i seviyorum.
Oranın yakınlarındayım.
İkisinden çok midem bulanıyor gerçekten. Ayşe'yi biraz seviyordum. Sonra Zeynep yaptı kötülükten beri artık sevmiyorum.
Google haritalardan, Google haritalardan Boğaziçi oraya bakabilirim.
Zeynep'e söylemişti anne olmayacaksın. Hayır Zeynep boş. Rol.
Vallahi ilk defa giyen bir artist gördüm.
Bizim. Bilmem Ayşe.
Gel de seni bir kuaförde dinle.
Hayır ben. Zeynep boş.
Arpaçay.
Bilmiyorum Ayşe.
Tabii Arpaçay'dan.
Sen de haklı diyorsun. Hayır ben Zeynep boş. Bir de hep Karaca. Doğru söylüyorsun Ayşe.
Ben arada değil.
Beni en çok üzen bölüm altmış üçüncü bölüm oldu gerçekten. elli yedinci, ilk elli yedinci bölümde üzüldüm Leyla ve Yavuz. Sonra bir baktım altmış üçüncü bölüm beni biraz üzdü. Yani tam Zeynep ve Halil İbrahim'in dansını izledik işte buradan. İşte Fikret'in şarkısı hepsini derken gözümüz yaş yaş doldu. Duygulaştık dizide. Bir baktık gözümüzden yaş aktı gerçekten.
Ha.
Ben zaten o zaman onun için yayını kestim arkadaşlar. Çünkü devamını televizyonda izledim ki ben etkilendiğim için yayını kapattım gerçekten.
Ha, o Mobese.
Çok etkilenmiştim gerçekten Zeynep'in ayrılma, ayrıldığında. Ama şu an zannediyorum sanki Bulut Sevda var gibi hissediyorum.
Allah
En ikinci Bulut Sevda'nın ikinci fragmanı geldi. Öyle düşünüyorum gerçekten. Ayşe'den başka kimse bana yorum yazmak istemiyor mu?
Abi bu arada Cevher geri döndü.
Bu arada yayını beğenirseniz sevinirim. Buna bir çift tıklayın. Abone olmayanları söylüyorum buradan. Artıya basın ve abone olun.
Ha ha ha, çok komik. Abi ne yapıyorsun?
Bu arada arkadaşlar size iyi bir haberim var. Uzak Şehir. İki hafta sonra sezon finali. Uzak Şehir izleyenlere söylüyorum. Bir Gece Masalı'da iki bölüm kalmış. Ben sonuncu bölümde düşünüyordum sezon finali. Bir Gece Masalı baktım olmadı. Uzak Şehir yirmi sekizinci bölüm. Bir Gece Masalı otuz altıncı bölüm ya da otuz beşinci bölümde ekranlarda tatil edecek. Yani siz olsa yapacak.
Hangi oyunda?
Uykum geldi ya resmen. Başka bir şey sormak istemiyorsanız kapatacağım yayını.
Ben F S yirmi üç oynamıyorum kanka, on dokuz oynuyorum. on dokuz oynuyorum ben. Bilmem abi, sen nasıl istersen.
Neyse o zaman görüşürüz Ayşe. Kapatıyorum, hayırlı akşamlar. Uykum geldi. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Tamam abi. İyi geceler.
Tekrar inşallah çok yakında görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı, hayırlı geceler.
Tamam abi, görüşürüz.
Haftaya görüşürüz umarım. Ya da yarın akşam görüşürüz.
Bilmiyorum abi, yarın bir bilgisayarı diğer eve taşıyayım.
Hadi bye.
Tamam.